Afyon'un vişnesi meşhur olduğu için ekmek kadayıfı, kaymağı, üç muhteşem lezzet bir araya geliyor. Aftat'a hoş geldiniz. Afyon'un meşhur ekmek kadayıfı ve Afyon'un meşhur vişnesiyle birleşen ekmek kadayıfı. Şöyle sunumlarını yapalım. Ekmek kadayıfı Afyon'un meşhur tatlısı. Ekmek kadayıfı neden Afyon'da meşhur oluyor? Manda kaymağıyla birleştiği için. Manda kaymağı sütü en yoğun olan hayvandır manda. Ondan dolayı kaymağı en lezzetli olan manda kaymağı olur. Afyon'da bu ikisi birleşince ayrı bir lezzet oluyor. Bu sade ekmek kadayıfımız. Afyon'un vişnesi de meşhur. Ondan dolayı vişnelisini de yapıyoruz biz çeşit olarak. Tabi bunun farklı çeşitleri de var. Çikolatalısı var, şeftalisi var. Yani tüm ürünlere uyarlanabiliyor. Ama en çok sevilen vişneli oluyor. Zaten dediğim gibi Afyon'un vişnesi meşhur olduğu için ekmek kadayıfı, kaymağı, üç muhteşem lezzet bir araya geliyor.
Eline sağlık usta.
Afiyet olsun abiciğim.